Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Artık İstanbul'dayım, mutfağımdayım. Evimdeyim artık çok şükür. Şimdi size ben makarna göstereceğim. Makarnadan biz önceden biliyorsunuz yapmıştık kışın. Ama bir türlü sofraya nasıl getirip yediğimizi, nasıl hazırladığımızı gösterememiştim. Bugüne nasip oldu. Bugün yapacağım inşallah, paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Daha bayağı oldu başlayalı bu işi ama daha 500 olamadım. Desteğinize ihtiyacım var. Herkes evden yanından bir kişiye abone yapsa zaten oluyor. İnşallah da yaparsınız, olur. Desteğinizi bekliyorum. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar bana verdiğiniz destekler için de çok sağ olun. Allah razı olsun. Size çok teşekkür ediyorum bu konuda. Şimdi bu makarna ben fırınımı açtım. Bunları ben böyle dondurucuya koymuştum arkadaşlar. Şimdi ben bunları böyle tepsiye boşaltıyorum. Sabah çıkardım dondurucudan. Çıkarıyorum böyle. Boşalttım. Şimdi biz bunları fırına verip kızartacağız. Oradan sonra değişik farklı ama şeylerinde, aşamalarında göstereceğim size arkadaşlar nasıl yaptığımı. Bunlar güzel kızaracaklar. Biraz kırılmışlar. Tabii ki sağdan sola devir daim olmuşlar. Dolaba başka şeyler de koyduğum için. Bunlar da sağa sola oynadılar. Biraz kırıldılar arkadaşlar. O yüzden az sıkıntı yok. Böyle de güzel oluyor. Fırınımı açtım. Biraz ısınsın fırınım arkadaşlar. Bunları da böyle yapıyoruz. Ondan sonra bunları kızartacağız. Ondan sonra diğer amaç şeylerinde, aşamalarında size göstereceğim. Arkadaşlar videolarıma verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. İzliyorsunuz. Ben de hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum. Pes etmek istemiyorum. Pes etmeyi de hiç sevmiyorum. Ben bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Ben her önceden de söylemiştim. Ben yani evime hangi yemeği pişiriyorsam ben sizden onu paylaşıyorum arkadaşlar. Ben özellikle gidip böyle yani farklı şeyler çok masraf edip bir şeyler yapmıyorum. Evimde ne varsa, bugün mutfağımda ne pişiriyorsam çocuğuma, çoluğuma, eşime onu sizden paylaşıyorum. Ben o yüzden yani çok belki diyebilirsiniz hani çok şey yemekler çekiyorsun, işte daha farklı yemekler çek. Yani ben evimde olanı çekiyorum. Herkesin de evine olabilecek şeyleri çekiyorum arkadaşlar. O yüzden yani kusuruma da bakmayın, şey görmeyin yani. Bu kadar. Ben bunun için de fırına vereceğim. Tekrar sonradan görüşürüz.
Arkadaşlar makarnam fırında kızarıyor. Buraya da ben tereyağını ayarladım. Burada 3 kaşığa yakın tereyağım var arkadaşlar. Bunu da köyden aldım, oftan aldım. Burada da tuzlu çökeleğim var. Onu kullanacağım. Burada da böyle bir tabağım var. Bunun için hazırlayacağım zaten. Bunu da hepsini göstereceğim size arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir emoji bırakabilirsiniz. Bir kalp bırakabilirsiniz. Yorumlarınızı arkadaşlar sonda bırakın. Ama abone değilseniz onu başta yapın arkadaşlar. Unutmadan. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar videolarımı. Desteğinizi bekliyorum. Desteğinizi istiyorum arkadaşlar. Destek verin bana lütfen. Destek verenlerden de vermeyenlerden de Allah razı olsun diyorum. Herkese de çok teşekkür ediyorum. Yani bana şimdiye kadar da hiç vazgeçmeyip destek olanlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar makarnalarım kızardı. Şimdi ben bunları sürgece alacağım. Makarna normalde yani normal makarna sürgecini alacağım arkadaşlar. Ocağa su koydum. Suyum kaynasın. Ondan sonra tekrar bunları suyla haşlayacağım. Ama tabii aynı normal makarna gibi haşlama değil. Sadece üzerine dökeceğim suyu. Tekrar üzerini kapatacağım. Buyuya bırakacağım arkadaşlar. Suyum kaynasın. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bakın böyle sürgece koydum. Altına da böyle bir tencere koydum. Bunu normalde tezgahın üzerinde yapabilirdim ama size göstermek için buraya aldım. Çaydanlığa da suyumu kaynattım güzel. Bunu böyle üzerine gezdiriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Altta su da tencerede durduğu için onun da buharı tekrar bunu yani devam edecek yumuşatmaya. Böyle her tarafına gezdiriyoruz. Arkadaşlar fırında ne kadar kızarttığımı, ne kadar zaman kaldığını sorarsanız üzeri kızarana kadar bekletin arkadaşlar. Takip edin. Bırakıp gitmeyin yani ayarlayıp da bazı fırınlar daha çok şimdi o yüzden zaman vermedim. Takip edin. Üzeri kızarana kadar bekleyin. Böyle bakın bayağı söndü. Böyle de bir tane kabımız var. Bunu da böyle üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir 15 dakika bekletiyoruz. İyice yumuşuyor. Kendi altta da zaten sıcak suyu var. Onun buharıyla beraber yumuşuyor arkadaşlar. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz videonun sonunda. Beğenmenizi asla da unutmayın. Lütfen like atın.
Arkadaşlar 15 dakika geçti. Şimdi bunu açıyorum. Bakın yumuşacık olmuşlar. Pamuk gibi olmuşlar. Çok güzel olmuşlar. Şimdi bunu böyle kenara alıyorum. Bu kabıma alıyorum. Bir de çökeliğim var. Bunu ilk önce şöyle altına az bir şey atıyoruz bu şekil. Sonra alıyoruz bunları böyle. Böyle bu şekil tabağa koyuyoruz. Çok sıcak. Arkadaşlar köyde bir ay kaldım. Çok güzel geçti. Kız kardeşimle beraber. Böyle tekrar üzerlerine gene tuzlu çökelek atıyoruz. Tuzsuz da kullanabilirsiniz. Kaşar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz hep bunu kullanıyoruz. O yüzden siz istediğinizi kullanabilirsiniz yani. Normal beyaz peynir de rendeleyebilirsiniz, koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa tabii ki biz bunu kullanıyoruz yani. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Biz mesela Ramazan'da çok yaparız bunu arkadaşlar. Gece yanına bir de kayısı hoşafı açarız, yaparız. Ondan da çok güzel olur. Ama şimdi tabii ki zaman değişti, gençler değişti. Artık bunu çok tercih etmiyorlar. Biz eskiden Ramazan'da hep böyle yapardık. Hoşafla. Bir akşam bunu yapardık, bir akşam pilav yapardık. Ve hiç acıkmazdık. Şimdi ama yemek de yiyemiyoruz gece. Kahvaltı yapıyoruz sadece. Bu şekil. Tereyağını da erittim mi tekrar bunu bir 10 dakika daha fırına vereceğiz. Sıcak fırına. Ama fırın açık olmayacak. Sadece fırını ısıtacağız, kapatacağız. Bunu da içine koyacağız. Bunu biz mesela yemek saatinize yakın yapın ki soğumasın. Bu sıcak olması gerekiyor. Soğursa yağ, tereyağı olduğu için yağınız donar ve güzel olmaz. O yüzden yemek saatinize yakın yapın bunu. Böyle üzerine de atıyoruz. Benim için bu biraz tuzlu arkadaşlar. Ben fazla yemeyeceğim bundan. Bir arkadaşım sormuştu. Siz böyle makarna yaptınız ama nasıl sofraya gelip nasıl hazırlandığını göstermediniz. Çok merak ediyorum dedi geçen. O yüzden aklıma geldi. Hemen göstereyim. Biraz geç kaldık ama olsun. Kusura da bakmayın. Aslında bu yazın yani çok yenmez. Daha çok soğuk günlerde. Ramazan'da biz yerdik onu kışın. Kışın daha çok yenen bir yemek.
Olsun, şimdi yine de havalar soğudu. Neredeyse kış geldi. O yüzden paylaşayım sizinle dedim. Ben şimdi tereyağımı eriteceğim arkadaşlar. Ocağa götüreceğim, eriteceğim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yağımı da erittim. Bu şekil. Hafif biraz yaktım. Böyle üzerine gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. İyice de köpürdü yağ. Her tarafına gelecek şekilde böyle gezdiriyoruz üzerine. Arkadaşlar buna kesme makarna diyorlar, el makarnası diyorlar. Biz daha çok el makarnası diyoruz. Ama başka yörelerde bilmiyorum. Erişte diyen var. Belki erişte daha farklı ama erişte diyen de var. Her tarafına gelecek şekilde böyle gezdiriyoruz. Böyle bir de yağlı kağıtım var. Islattım yağlı kağıtımı arkadaşlar. Bunu da üzerine koyuyoruz. Bununla beraber fırına koyuyoruz ki üstü kurumasın. Bu şekilde üzerine koyuyoruz. Üzeri kurumasın. Şimdi bunu biz bir 15 dakika fırında tekrar bekleteceğiz. Önceden ısıtılmış fırında, açık olmasın bunu fırına koyduğunuz zaman. Arkadaşlar 15 dakika fırında kaldı. Çıkardım şimdi. Çok güzel sıcacık oldu, yumuşacık. Bunu bu şekil böyle tel tel oldu zaten. Böyle yanında da güzel hoşaf, ne hoşaf olursa olsun çok güzel oluyor. Hoşafla çok güzel oluyor. İçinde de bol tereyağı var. Gördünüz zaten. 3 kaşık tereyağı koydum içine. Herkese afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum. Desteğinize ihtiyacım var. Destek vermeyi unutmayın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.